Yarıçapının uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi R'dir arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. 2 pi R'dir. Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri kıvırarak karesel bölgeler elde etmişlerdir. Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri birleştirip birlikte yarıçapı 10 santim olan bir çember ve artanıyla da en büyük alanlı bir kare elde etmişlerdir. Elde edilen karenin alanı en fazla kaçtır demiş arkadaşlar. Pi'yi de 3 alın demiş. Şimdi arkadaşlar önce biz Ayşe ve Aslı'nın birleştirdiği iplerin toplam uzunluğunu bulacağız değil mi? Yani yukarıdaki karelerin çevreleri toplamını. O yüzden bizim sıkça söylediğimiz bir şey var. Nedir o? Bir kare için konuşuyoruz. Bir karenin alanı A ise kenarı kök A arkadaşlar. Yani alan 49 ise kenar kök 49 yani 7. Alan 25 ise kenar 5. Alan 16 ise kenar 4. Alan 121 ise kenar 11. Alan 196 ise kenar 14 arkadaşlar. Çevre hepsinin 4 katı. İster tek tek 4 ile çarpıp toplayın. İster hepsini toplayıp 4 ile çarpın arkadaşlar. Size kalmış. 7 kere 4 28. Şuraya yazalım. 28. 5 kere 4 20. 4 kere 4 16. 4 kere 11 44. 4 kere 14 56. Topladığımız zaman 164 oluyor arkadaşlar. Uğraşmayalım. 164 santimetre olacak. Şimdi toplam ipimizin yani bir ip var elimizde. Toplam uzunluğu 164 santim. Şimdi diyor ki yarıçapı 10 santim olan bir çember yapıyor önce. Çembere ne kadar gitti ip onu bulacağız. 2 pi r'de pi'yi de 3 demiştik. 2 çarpı 3 çarpı r'yi de 10 aldı. O verdi daha doğrusu. Yani 2 kere 3 6 60 santim. Bizim ne kadar ipimiz vardı? 164. 164'ten 60'ı çıkardık. Ne kadar ipimiz kaldı? 104 santim. Ne için? Çember yaptıktan sonra artan iple en büyük alanlı bir kare elde etti ya. 104 santimlik bir iple arkadaşlar elde edebileceğimiz en büyük kareyi elde edeceğiz şimdi. 104'ü unutmayalım. Evet şimdi 104 santimetrelik ipimiz vardı. Şuraya yazalım. 104 santimetrelik ipimiz. Bununla bir kare elde edeceğiz ama en fazla, en büyük. Şimdi sen ipin hepsini kullanacağız o zaman. Bütün hepsini kullanacağız. Yani 104 karenin çevresi olmuş olacak. Bunu bir alan için neyi lazım? Bir kenarı lazım. 4'e böleceğiz. 10'da 4, 2 defa 2 kere 4 8. Çıkardığımız zaman 20 kaldı. 24'te 4 6 defa 6 kere 4 24. Yani bulduğumuz bir kare var. Bunun çevresi 104. O zaman 4'e böldük bir kenarı 26. Neyi soruluyor bize? Alanı soruluyor. Alan 26'nın karesidir. Yani 676 arkadaşlar cevabımız C şıkkı.